Teşekkür ederim. Sayın Genel Müdür, değerli üyeler, sizleri bugün burada görmek beni gelecek için umutlandırıyor. Bugün Success Akademi'ye hoş geldiniz diyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Star Master Zafer Çelik. Müsaade ederseniz Martin Luther King'in çok beğendiğim bir sözüyle konuşmama başlamak istiyorum. Martin Luther diyor ki, eğer uçamazsanız koşun. Eğer koşamıyorsanız yürüyün. Yürüyemiyorsanız sürünün ama ne yaparsanız yapın ilerlemeye devam edin. Başarı kolayca elde edebileceğimiz bir olgu değildir. Başarı bir süreçtir. Bu süreçte inancımız, çabalarımız ve devam etme cesaretini gösterebilmemizdir. Ben network işine karşı çok önyargılıydım. Aranızda böyle misafirler kesin vardır. iki bin on beş yılında beni network ağına dahil etmek isteyen kişiden kurtulmak için kayıt olayım da bir daha gelmesin yanıma diye düşünüp network sistemine dahil olmuştum. Tabii zamanla bu ön yargılarım kırıldı. Bana göre network tüm dünyada yapabileceğiniz harika bir iş. Atomy ile iki bin yirmi Ağustos ayında tanıştım ve radikal bir kararla Atomy ailesine dahil oldum. İyi ki de Atomy diyeyim diyorum. iki bin yirmi bir Haziran ayında Atomy Türkiye'nin açılışından itibaren geldiğim noktaya bakınca çok mutlu oluyorum. Atomy'yi incelerken defalarca tüm içerikleri, ürünleri, kazanç sistemini, vizyonunu araştırdım. Nedeni ise sisteme alacağım insanları, arkadaşlarımı hedeflerime dahil etmekti. iki bin yirmi ikide Sharon Rose Master oldum ve Kore Success Tour'a geçen yıl on dört ekip arkadaşımla katıldım. Tam olarak arka sıralarda oturuyorduk ve ben o an iki bin yirmi üç yılında Star Master olmayı hayal ettim. Kore Success Tour'a ikinci gelişimde Star Master olacaktım ve o sahnede yer alacaktım. Kendime inandım ve söz verdim. iki bin yirmi üç Haziran Güney Kore Success Tour'u gelip çatmıştı. Kardeş ülke olan Kore'ye gittiğimiz ilk günden itibaren hissettiklerim, yaşadıklarım rüya gibi.
Tüm bu tur boyunca elbette Atomy Türkiye çalışanları hazırlıklıydı. Tercüman eşliğinde bizleri bir an yalnız bırakmadılar ve hep yanımızda oldular. Anlayacağınız bizlere güzel bir tur sağlayabilmek için en ince detayına kadar düşünülmüştü. Atomy tüm üyelerine değerli hissedecekleri şekilde zaten yaklaşıyor. Biliyorsunuz ki bir organizasyonu yürüten Atomy ise organizasyon kesinlikle keyiflidir. Diğer günlerde otobüsle Atomy Park'a, oradan da üreticimiz olan Kolmar tesislerine gezmeye gittik. Bence net söylüyorum, oradaki çalışma koşullarını mutlaka görmelisiniz. Sonrasında Kolmar'a gidince ham maddeleri ve tesisleri gördüğümde orada kullanılan teknoloji beni büyüledi. Burada her şey çok hassas düşünülmüş. Bizler gördüklerimizden sonra bir kez daha çalıştığımız firmaya hayran kaldık. Koreliler bizlerden her zaman kardeş ülke olarak bahsediyorlar. Ayrıca çok çalışkan ve işlerinde çok titiz olduklarını düşünüyorum. Hani konuşmamın başında sizlere bir hayalimden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Kore Success Tour'a ikinci gelişimde Star Master olacaktım ve o sahnede yer alacaktım. Kendime inandım ve söz verdim demiştim. İşte benim hayalim gerçek oldu. Bunu duyduğumda öyle heyecanlandım ve kendime öylesine gurur, gurur duydum ki tekrar, tekrar, tekrar iyi ki Atomy dedim. Sahneye çıkma zamanım yaklaşırken arka kuliste başkanımız Hangi Park ile karşılaşınca bana sarıldı ve hoş geldiniz dedikten sonra inanılmaz bir alçak gönüllülükle sıcak davrandı. Gerçekten şirket ilkelerine ve mottosuna sadık bir vizyonla ilerleyen başkanı gördüğümde motivasyonum daha fazla arttı ve çok mutlu oldum. Artık zaman gelmişti. Farklı ülkelerden gelmiş binlerce insan kanlı canlı orada oturuyordu ve, ve canlı yayında yaklaşık arkadaşlar on beş bin kişi de dinlemeye hazırdı tüm ekranlarda. O heyecandan ayaklarım yerden kesildi ama bana güven veren motivasyoncu genel müdürümüz Jidong Bey beni cesaretlendirdi. Ve <laughs> aman Allah'ım ne muhteşem bir görüntü. Şu an bu salondaki herkesin mutlaka o duyguyu orada inşallah yaşamalarını diliyorum.
Bu yaşıma kadar hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Net altını çizerek söylüyorum. Herkes hayal kurmakta özgür değil mi? Hayal kurun. Hayal kurmak bedava değil mi? İnanın ve çalışın diyorum. Kader gayrete aşıktır. Şimdi sizlere Kore Success Tour'da gerçekleştirdiğim hayat senaryosu konuşmasını izleyeceğiz. Keyifli seyirler diliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize gerçekten yürekten saygılarımı sunuyorum ve teşekkür ediyorum.